Evet dostlar, TSKB hissesinin analiz videosuna hoş geldiniz. Öncelikle gelin hep birlikte bir oranlarına bakalım. FK'sı 2.1, piyasa değeri bölü defter değeri 0.7. Defter değerinin altında fiyatlıyor hisse. Aşağılara indikçe halka açıklık oranı %38.8, ödenmiş sermayesi 2.800 milyon. Bunun %38.8'i halka açık fiili dolaşımda ve ortaklık yapısını görmektesiniz. İş Bankası %47.68'ine, Türkiye Vakıflar Bankası ise %8.38'ine sahip. Gelelim analizine. Şu an haftalık grafikle karşı karşıyayız. Ve TSKB'nin haftalığında benim ilgimi çeken, aslında video yapmama da sebep olan hem bir takipçimin sorusu oldu, hem de şuradaki, evet, şöyle bir kanal çizeceğim sizlere şimdi. Evet arkadaşlar, bu destek önemli ve bu hafta kırılma ihtimali çok yüksek. Tabi yukarıdan da bir tane çizeceğiz. Bunu yukarı alalım. Haftalıkta şu an TSKB'de önemli bir daralma var ve bu seviyeleri yakından takip etmemiz gerekiyor. Evet. Bu hafta veya artık çok da zorlarsa önümüzdeki hafta bu işin bir tarafa kırılacağını gözlemleyeceğiz. Haftalık grafikteyiz. Ve neredeyse şu tarihten bile alsak Kasım 2022'den bu yana fiyatın daraldığını görmektesiniz. Elinde uzun vade TSKB biriktirmek isteyen veya yatırım yapmak isteyenlerin bu alt kanal ve üst kanal çizgilerine dikkat etmeleri gerekmekte. En azından bir kendilerine rehber olabilir bu çizgiler. Ve haftalıkta 20 ve 50 EMA'yı koyduğumuzda aslında trendin devam ettiği, tabii buradaki sert düşüşten sonra 20 haftalık EMA'nın ve 50 haftalık EMA'nın üzerinde fiyatlar ve özellikle 20 haftalık EMA 50 haftalık EMA'nın üzerinde. Şu an için bize en önemli destek 4 lira 07 kuruş seviyesi olacaktır. Zaten bu 4 lira 07 kuruş seviyesinin altındaki haftalık kapanışlar trendin negatife doğru dönmesini işaret edecek bize. Altında ise 3 lira 55 kuruş seviyesi var. Bu seviyeler çok kritik, haftalıkta takip edilmesi gerekiyor.
Ve günlük grafiğe baktığımızda şu emaları da bir gizleyelim. Günlükte ise daha net gözüküyor bu aslında gerginleşme. Şuradan bir kanal çizdiğimiz zaman daha net anlaşılacak. Bir de alt bant var bunun. Evet, işte burası arkadaşlar. Fiyatın nasıl daraldığını siz de gayet net olarak görmektesiniz. Fiyatın alt bandı önümüzdeki gün, yani pazartesi günü 4 lira 17 kuruş. Bunun altındaki günlük kapanışlar bu yapının negatife doğru dönmesini, bu kanal üst trendinin üzerindeki kapanışlar ise pozitif yönlü kırılımları işaret edecek bizlere. Bu kırılımın yönü çok önemli ve tabii hacmin de o yönde ağırlıkta ilerlemesi önemli. 200 günlük ortalama şu anda 3 lira 70 kuruş seviyesinde. Burası da bize bir direnç sağlayacaktır. 50 günlük ortalamayı da koyduğumuzda fiyat 50 günlük ortalamada zaten şu anda. Bu önemli seviyeleri takip etmemiz gerekiyor TSKB'de. Bu paylaşmamın sebebi de aslında bu daralmaydı. Pazartesi, salı günleri önemli. Bu TSKB'yi takip eden arkadaşlar için bir rehber olması için çektim bu videoyu. Şimdi bir de daha düşük 4 saatlikte acaba bize bir yol gösterecek mi? Şurada sanki biraz kırılım var. Evet. Şurası arkadaşlar. Evet. 4 saatlik mumlardayız. Seanslık işlemlerde burada bir düşenin kırıldığı görükmekte. Tabi altta ise emaları kapatırsam daha net göreceksiniz. Bunu da kapatalım. Evet. Altta ise bir destek bulduğunu ve bu desteğin aslında daha önce de çalıştığını, burada bir kırılım gerçekleştiğini ve sonra tekrar buradan tuttuğunu, 4 lira 11 kuruş seviyelerinden fiyatın tuttuğunu ve yukarı doğru kalktığını görmekteyiz. Dediğim gibi günlük ve haftalıktaki fiyat daralmasını takip etmemiz gerekiyor ve kırılımın yönüne doğru hareketlerde aksiyon almamız daha mantıklı olacaktır. Şimdilik TSKB analizim bu kadar. Sizin de analizini yapmamı istediğiniz hisse senedi ya da kripto varlığınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olup zili açarsanız siz de diğer paylaşacağım analiz videolarından haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.